Arkadaşlar nasılsınız? Kamera o da Ahmet. Şimdi ne yapıyoruz? Bir ava tas ediyoruz. Kaçıyoruz.
Arabaya taş atmayacağız. 140 aboneye özel video atacaktık. 2 abone fazladan gelmiş. Ne videosu çekelim?
Biz ne? Tas atıyoruz.
Tamam. Gel taş arayalım. İlk önce.
Bir şey bunları
Kendimi göstereyim. Atilla bir sus be, video çekiyoruz.
TikTok çekiyoruz.
TikTok değil lan, YouTube.
Kim?
Hadi taş. Şu parktaki taşı alalım.
Evet.
Bekle. Gel gel.
Buldum buldum.
Ver.
Tas buldum.
Olmaz olmaz. Küçük alalım.
Ya inşallah.
Gel ha, aldım aldım gel.
Ay çok
Yok lan bu çok küçük. Şunu al. Gel. Arkadaşlar taş şöyle bir şey.
Atıya atıyoruz.
Şöyle.
Tamam.
Ben taş yere düştü. Nerede?
Atıya
Şurada. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Şimdi de tabiisine tas atıyoruz.
Gelin. Atilla. Atilla. Video çekiyor. Sana taş atayım mı?
He?
Atma atma gel.
Seni bastı bir yere atıyoruz.
Yok.
Karşına atma.
Bu sefer görevler yapacağız. Başka ne yapalım? Oturalım ilk önce.
Şimdi de Atilla'nın kısıtsız.
Yok, yapmayalım o şeyleri.
Mi mi mi.
Sen konuş arkadaşlarla, takipçilerimizle.
Herkese nasılsınız? İyisiniz?
Lan yok lan, video zaten başladı. Abone olur musunuz bir şeyler falan da.
Amına arı ya da Allah Allah'ı söyledim artık ama sözsüz. Allah'ı seviyorum ama atmıyorum diyor. Biliyor.
Oğlum ya beğenin de.
Abone olun beğenme.
Arkadaşlar bu videomuza
100 abone.
10.000 like gelirse ne yapıyoruz?
Atilla'nın kısıtsız.
Evet. Bu videoya 10 like daha gelirse başka bir video çekiyoruz. Ne çekeceğiz? Herkese taş atma videosu. Ama tanımadığımız Zillere basıp kaçacağız.
Zillere basacağız.
Kapıları çalıp kaçacağız. Yok yok, o online 10 abone geldikten sonra.
Ona abone gelsin.
Ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet.
Bildirimleri açtığınızda da yeni attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Gel.
Böyle Amine'ye de bir şey olur.
Birazcık oturalım be. Çok sıkıldım. Ha?
Böyle ya da para alırsınız. Evet.
Ha tamam öyle. Tamam.
Bilmiyorum, içeriği gibi arkası.
Arkadaşlar şu gördüğünüz bizim ev. Bu.
Bu da bizim kapı.
İkinci katı. Bu da bu çocuğun evi de şurası. Birinci kat.
Yunus Emre, Yunus Emre. Tamam ya, fiyata satıyor.
Yok, onu yapmayacağız. Onu yaptık.
Yapıyoruz siyah bas.
Bakın bina şöyle bir şey. Ya ben niye gösteriyorum lan?
Herkes bir tane siyah basar kasıyor.
Hayır hayır hayır. Hayır. Dur. Hayır ona değil. Bekle. Gel buraya. Gel buraya.
He? Tamam. Seni kes. Sen bana sen böyle bastın bana.
Şuraya bas. Birinci kata bas.
Hayır hayır hayır, o bir şey var. Ya ya. Birisini yakaladım.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Ne oldu?
Gel.
Sen bas hadi.
Tamam, sen orada bekle. Sen su iste. Evet arkadaşlar, burası bizim evimizin içi. Şu anda evimizin içinde birazcık oturalım dedim. Keyif çatacağız.
Abi siz oldu abi siz. Beni çek beni.
Aa, gel lan buraya gel, gel buraya gel. Buraya gel. Çabuk kapıyı kapat. Kapıyı kapat, görmesinler.
Ne oldu?
Gel, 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 gel. Gel otur yanıma otur.
Yalan. Dur.
Yanıma otur. Bardağı niye getirdin?
Beni çek, beni çek. Arkadaş çek seni. Böyle bak. Ben arkadaşlar seni asesi bir şeyine bastız. Seninle ne yapıyoruz bir bakıyoruz. Ben su içemiyorum.
Hayır gel, gel, gel bir. Gel benim yanıma.
Ha?
Gel kapak fotoğrafı çekeceğiz gel. Bana buraya bak. Bu kamera nerede lan? Ha. Tamam şuraya bak. Şuraya doğru bak. Tamam. İnşallah çekilmiştir. Evet, çekildi. Gel. Sen suyunu iç. Ben burada seni bekliyorum. Burada oturalım.
Sen beni çek.
Bastın mı zile?
Oğlum bastım bastım. Bir yana bastım onu. Neyse da kısması.
Dur, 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 gel. Camı kapatalım gel. Kapıyı da kapatalım. Ah, kurtulduk. Lan çok karanlık oldu. Flaşı nasıl atacağım?
Yok şuraya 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 şuraya.
Neyse boşver flaşı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Şu anda benim eve gitmem lazım. Babam geldi, misafiri de var evde. Benim arkadaşımı son kez gösteriyorum.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz kankam. Gel.
TikTok'ta sesi gelin. Bay bay.
Hadi görüşürüz kankam. Görüşürüz. Bye.